Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce e, sizlerden küçük bir ricamız var. E, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendikten sonra like atmayı unutmayın dedikten sonra e, bugünkü videomuzda sizlere tanıtımını yapacağımız cep telefonu yine e, A yetmiş bir olan cihazımızın tanıtımını yapacağız sizlere. Evet, burada cihazımızdan poşetimiz içinde faturamız var. Onu bir kenara koyduktan sonra hemen şöyle kutumuzu açalım. Cihazı öyle bir bantlamışlar ki kargoda bir şey gelmesin başına diye. Bu yüzden arkadaşlar hepsi burada da alışveriş yapmayı seviyorum. Gerçekten paketlemesi falan güzel. Burada e, normalde faturaları bize e-posta üzerinden gönderiyorlar ama bu e, arkadaşımız sağ olsun faturamızı da göndermiş birlikte. Evet. A yetmiş iki. Yanlış söylemişim başta. A yetmiş bir dedim. Cihazımız A yetmiş iki. Bunların iki çeşit olanı var arkadaşlar. Bir yüz yirmi sekiz gigabayt olanları var. Bir de iki yüz elli gigabayt olanı var. yüz yirmi sekiz gigabayt olanı peşin para on bir milyardı. Yani bugün on bir milyar Samsung'a veren bir insan direktmen şeyi alır. iPhone alır ama hemen e, iPhone'ların fiyatları da en düşüğü şu anda iPhone on birlerin altmış dört gigabaytı da şu an on milyar. Hatta yan sanayisi sekiz milyar falan. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Cihazın aynı benzeri, arkası falan kutu olarak aynısından A otuz ikiler var. Bir dahaki videomuzda A otuz iki ile karşılaştırma da yapacağız. Onun da e, tanıtımını yapacağız.
Tabii ki herkesin bir zevki vardır. Şimdi bunlar A otuz iki, A yetmiş iki Samsung her gün bir telefon çıkarıyor. Yetişemiyoruz Samsung telefonlarına ama hemen hemen hepsinin içeriği aynıdır. Peki diyeceksiniz ki madem öyle neden bu kadar para? Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum ben size. Şimdi e, karşılaştırmasını yaptığım zaman göreceksiniz. Bu arada biz siyah rengini seçtik. Cihazımızın kutu içerisinde ne var diye merak ediyorsanız cihazımız çıkıyor. Burada bir U S B kablomuz var. Aa. Samsung görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir ilke imza attı. Eskiden şey koyuyordu içine. Kulaklık koyuyordu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içinde kulaklık da çıkmıyor artık. Ee, Samsung görmüş olduğunuz gibi çok cimrilik yapmış. Ve bu arada ben e, şeye bakıyorum arkadaşlar. İğnesine baktım da iğnesini de göremedim. Sanırım iğnesini bu tarafa koymuş. Bunu. Samsung kılıf. Ha, iğnesi burada arkadaşlar. İğneyi üst tarafa koymuş. Ee, onun dışında hemen şöyle bir hızlı geçelim. Burada başka bir şey kalmadı çünkü. Bunu tekrar içine koyalım. Cihazımızı açalım. Bir de cihaza bakalım. Koyduk arkadaşlar bunu da buraya. Cihazı bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Cihazın özellikleri nelerdir? Ee, bunun dediğim gibi yüz yirmi sekiz gigabayt olanını biz aldık. sekiz gigabayt RAM'ı var. A otuz ikileri falan öbür altı gigabayt RAM olanları var. Ee, dört gigabayt RAM olanları var. Ama altı gigabayt ile sekiz gigabayt arasında bir fark var mı diyeceksiniz. Fazla da bir fark yok arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız illa diyor ki biraz daha yüksek model olsa onun altı gigabayt RAM'i var, bunun sekiz gigabayt RAM'i var. Tabii ki bunların biz e, bir takip videoda kameraların arasındaki farkı falan da sizlere göstereceğiz. Hemen ekran boyutları var bir de arkadaşlar. Tabii ki ekran boyutları falan kasa şöyle göstereyim ben sizlere kasanın şeyini, cihazımız. Bir de bunun tabii ki ekran boyutu nasıl diye merak edecekseniz bazı ekranlar biliyorsunuz oval oluyor, ekte oluyor, ortadan şey oluyor. Bu öyle mi? Ekte değil arkadaşlar. Ekranın düz ekran böyle. Ee, arkasında görmüş olduğunuz gibi iki tane flash'ı var, üç kamerası var. Ön ekran düz, kamerası tam burada. Parmak okuyucu arkada mı diye soracaksınız. Parmak okuyucuna bakıyorum. Bunun parmak okuyucusu arkada değil arkadaşlar. Sanırım açıp kapatma tuşunda. Bunu da parmak okuyucusunu buraya koymuşlar. altı nokta yedi ekran içi var bu arada.
Bunun dışında fazla bir fark var mı? Fazla bir fark yok arkadaşlar. Yani ben bunu değil de daha uyguna bir telefon, aynı telefonda aynı görünüşte bir telefon almak istiyorum diyorsanız sizlere A otuz ikiyi tavsiye edebilirim. Şu an cihazın tabii ki açılışı biraz e, sürer. Ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Tabii ki şu anda cihazımız açıldı. Hemen kurulumunu yapalım. Bir dahaki videomuzda da zaten sizlerle e, daha iyi anlaşılması için A otuz iki ile karşılaştırma yapacağım. Hemen şöyle bir kurulumunu yapalım. Onun dışında merak ettiğiniz sorularınız varsa arkadaşlar yorum kısmından yazabilirsiniz. İleri dedik. Bağlantı kuruldu. Güncellemeleri denet diyor. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Güncellemeler yapıyor. Bu biraz işlem uzun sürebilir. O yüzden e, tekrar söylüyorum. altı nokta yedi ekranı var. sekiz gigabayt RAM'ı var. yüz yirmi sekiz, e, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası var. Bir de iki yüz elli gigabayt olanları var tabii ki. Arasında ne kadar fark var? Ee, telefoncularda tabii ki sekiz bin lira satılıyor. Ama şu an internet üzerinde e, biz indirimden aldık. yedi bin iki yüze aldık ama şu an yedi bin beş yüz sekiz bin lira yaklaşık çıktı. E, biliyorsunuz ki bu yayınımızdan itibaren, bugünden itibaren asgari ücret beş bin beş yüz T L oldu. Her şey tabii ki yerinde olmaz. Biz bugün yedi bin iki yüzü aldık ama pazartesiden sonra, bayramdan sonra fiyatlar biliyorsunuz ki dolar fırlayacaktır. O yüzden fiyatlar aynı fiyata bulamazsınız. on bin lira bulabilirsiniz. iki yüz elli gigabayt almaktansa üç dört milyarınız cebinizde kalır. Ne alırsınız? yüz yirmi sekiz gigabayt alırsınız. Ha, güzel bir telefon mu? Evet, güzel bir telefon. Görünüşü falan e, şey serisine benzemiş. Samsung'un biliyorsunuz ki Android telefonlarında iki serisi var. Note serisi var. Note serileri biraz da ekranı geniş düz. Ama biraz tabii ki cepte sorun olur mu? Evet, cebe koymak biraz sorun arkadaşlar. Telefonumuz hazırlanıyor. Onun dışında sormak istediğiniz yorumlarınız, şey, sorularınız varsa arkadaşlar yorumlarınıza yazabilirsiniz. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.